Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Semih. Bugün sizlerle birlikte Zooba Zoo oynuyoruz. Yani hayvanat bahçesi bir oyun. Basketbol oyunu Brawl Stars, Risk, Zooba, Among Us, Free Fire, bu altı oyundan birini istiyorsanız yorumlar kısmına hemen o oyunu yazabilirsiniz. Yazana ilk kişiye kalp atacağım ve o kişinin e, YouTube'da bildirimlerine baktığı anda S K Semih senin şu yorumuna kalp bıraktı diye gösterecek. Ve siz de anlayın ki o o arkadaşımızın e, oyununu seçeceğim. E, Zooba, Among Us, Free Fire, Risk, Brawl Stars, basketboluna e, şu yorum, e, şu oyunu oyna dediğiniz oyunu oynayacağım. İlk yorum yapana direkt zaten e, yorumunu soracağım. Evet arkadaşlar, hemen Zooba Zoo oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyun P U B G Mobile ve Brawl Stars gibi oyunun birleşimi arkadaşlar. Yani öyle diyeyim, alanı var falan işte, çok güzel bir oyun bana göre. Game modları falan var. Aynı Brawl Stars gibi Battle Pass falan var. Bence oyun harbiden çok iyi ama az bir kasması var bu arada. Nix karakterimize hemen olarak, çok hızlı konuşuyorum bu arada, efsaneyim ben. Bu konuşmaya arkadaşlar bir like bir de abonenizi alırım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, oyuna ilk başladığınız arkadaşlar size Nix, Buck veya Bruce üç karakterden birini söyleyecek. Siz istediğiniz karakteri alabilirsiniz. Siz durdurulamaz bir savaşçı, böyle ağız kafa kesen bir savaşçı olmak istiyorsanız yan tarafta da zaten canını falan bakabilirsiniz. Burç almanızı öneririm. Siz yakın mesafede böyle pusacaksınız, bul gibi Brawl Stars'taki pat küt indireceksiniz diyorsanız bak almanızı tercih ederim. Siz kurnaz, böyle çevik ve güçlü olarak savaşlardan kolayca ayrılabilmek istiyorsanız Nix karakterinizi almanızı öneririm. Ben Nix karakterini aldım. Ve Nix karakteriyle arkadaşlar yıldız gücü ve aksesuar gibi bir şey arkadaşlar, şu iki tane gördüğünüz şey. Bu, bu güçlerle arkadaşlar kurtulabilmeniz çok normal. Nix bir Valorant'taki jet gibi bir ileri atılarak kendisini yapabiliyor. Ee, ileri savaşlardan çok kolay bir şekilde kurtulabiliyor. Klan var arkadaşlar ve Batı, Batı Brawl Stars'tan bir konuşmayı unuttum ya. Ee, böyle bir Batı e, kupa yolumuz var. Kupa yolumuzu aldım arkadaşlar. Ve Brawl Stars'ta istediğimiz şeylerden biri olan karakterlerin kupa yolları emojisini falan veriyor. Karakterlerin kupa yolu da çok güzel bence. Hemen arkadaşlar ben size Nix karakteriyle hemen bir maç atalım. Nix karakterini ben size ufaktan tanıtayım. Ee, Brawl Stars'ta olduğu gibi Game Modes. Oyun biraz İngilizce ama yani başlıkları İngilizce ama şey değil. Ee, e, ekip kilitli diyor. yedi yüz kupaya ulaştığında bu kilit açılacak. Tekli tam var. Herkes tek, oyunda kendi skorunun için mücadele et. Takım üçlü var. Arkadaşlarını gruba davet et ve birinci olmak için savaşın. İki kişilik de var arkadaşlar. Şöyle böyle haritayı göstermiyor ama arkadaşlar şöyle şeylerini gösteriyor işte arkadaşlar. Ben size hemen Nix karakteriyle buradan tek hesaplaşma hemen girelim. Arkadaşlar o sırada bekliyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar denizde denizde kalıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şu korumayı artık keseyim. Bayağı sinir oldum bu arada. Bu arada arkadaşlar cam basayım çünkü şu anda efsane bir, yani o su çok fena oldu. Çok güzel. Arkadaşlar arkama böyle kapan bırakabiliyorum. Bu daha demin aldığım skill'in ne işe yaradığını görmüş oldunuz. Hemen şöyle arkama bombamı da koyayım. Evet arkadaşlar, Nix karakteri, her karakterin bir farklı özelliği var. Nix karakteri mesela şu kutuyu atabiliyor. Ee, oku var. Oku çok uzun. Bombası var. Dynamike gibi bomba atabiliyorsunuz ve ileri atılıyorsunuz. Valorant Jet karakteri gibi. Hemen size şöyle ufaktan ben göstereyim zaten. Yani arkadaşlar benim oynayışımdan bir profesyonel olduğumu anlamışsınızdır umarım. Bu arada bu oyun öyle kolay oynanmıyor. Gerçekten ben çok denedim. Bu arada yanındaki adamın efsanevi kılıcı var. Çok güçlü oynuyor şu anda o. Şöyle atıp bence damage vururum. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bu arada çok zorlanmadık mı? Bu arada harbiden zorlandık. Nix karakterimiz böyle bir karakter arkadaşlar. Oyun tarzımdan anlamışsınızdır umarım. Yani bu ana böyle arkadaşlar sekizinci sıra, sekizinci sıradasınız, toplam öldürme falan her şeyinizi gösteren bir mod. Ee, ben takım üçlüde bir de Larry karakterini tanıtayım arkadaşlar size. Ee, Larry karakteri de arkadaşlar ücretsiz değil tabii ki, size bu ücretsiz gelen kartlardan değil. Ama gerçekten çok güçlü bir karakter olduğundan eminim ben. Yani çünkü Larry üçlü gireceğim arkadaşlar Larry ile. Çünkü benim Larry ile kupam az. Hem kupa kasalım.
Oh, arkadaşlar devam ediyoruz. Let's go diyorum. Ve arkadaşlar şöyle seçebilmeniz, yani böyle mesela ben şuraya okumu bırakabiliyorum arkadaşlar. Kimlerin nerede doğduğunu bilebiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Ee, bu karakterimizin ulti yeteneği. Zaten az çok anlamışsınızdır dropları üstüne çektiğinden ama ultisi o değil arkadaşlar. Ultisi çalıda bastınız. Brawl Stars Leon karakteri gibi görünmez olup başka bir çalılara gidebiliyorsunuz. Ee, diğer gücü ise gerçekten çok güçlü bir şey bu arada. Arkadaşlar ben oku alamadım mı? Ya ben Nix olduğumu hayal ettim arkadaşlar. İleri falan atılıyorum. Arkadaşlar şu yukarıda zaten otuz iki ne olduğunu falan her şeyi yazıyor. Hop hop. Arkadaşlar benim takım arkadaşlarım beni kurtaramayacak. Adam gerçekten geliyor. <laughs> Aramızda Rain, Reynan, Reynan falan Valorant oynayanlar varsa arkadaşlar kalp atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar şunu diyorum. Ee, şu anda beş saniyenizi almaz ya. YouTube kanalıma giriyorsunuz S K Semih'e. Hemen oradan arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Geliyorsun aşağı iniyorsun kardeşim. Abone ol tuşuna basıyorsun. Beğeniyorsun ve video beğendiysen. Zil tuşuna da istiyorsan basabilirsin her saniye başında attığım videolardan haberdar olmak için. Bu kadar kardeşim. Ve evet arkadaşlar mesela şunun gibi dedim. Arkadaşlar en çok sevdiğim yanlarından biri de kendi şeylerinin olması. Yani karakterlerin, her karakterin kendisine göre emojisi olması. Hemen arkadaşlar her şeyi ben biraz, bir dakika. Şurada durup arkadaşlar her şeyin sesini kısıp size o sesi dinleteceğim. Arkadaşlar buzda kayıyorsunuz bu arada gerçekten, mesela ben şu anda tutmuyordum. Gördüğünüz üzere kayma şeyi animasyonu var. Evet arkadaşlar her şeyin sesini kapatacağım şimdi. Videonun falan her şeyin şu anda çok sesi olabilir arkadaşlar. Müzik falan da var çünkü. Hemen. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, karakterin seslerini duymuşsunuzdur. Her şeyin sesini kapattım ve size gösterdim. Bu arada yani bu videoyu gerçekten zor amaçlarla çektim. Yani şu anda çek izliyorsanız gerçekten bayağı uğraştım. Yani ne zamandan beri video çekmek için uğraşıyorum. Yani iki günümü falan aldı bu video gerçekten. Arkadaşlar inanın gerçekten bu kadar fazla süredir ben bu videoyu çekmek için uğraşıyorum. Ve şu anda izliyorsanız bilin ki ben videoyu çekmeyi başarmışımdır. Karakterlerden arkadaşlar droplar düşüyor. Böyle can falan. Takım savaşlarında arkadaşlar şöyle mesela odunlardan arkadaşlar geçebiliyor. Onu da söyleyeyim. Zaten Dynamike gibi bombanız her türlü geçiyor. Ama ok da geçiyor çünkü bacak hizanızda kalıyor diye gösteriyor oyun. Let's go. Let's go people. People. Hemen çektim okumu. Koşuyorum Nix'imle. Attım okumu, girdim alana. Yok ettim herkesi ben Yahya. Hemen geçelim arkadaşlar şuradan. Tak tak. Bu maç bizimdir. Go Animal Station. Oo! Gördünüz mü bu arada arkadaşlar? Taktikler. Direkt drop basıp denize gireceğim. Abi bu ne? Beyler şu anda çok değişik şeyler oluyor. Ben oradan nasıl kaçtım onu bile bilmiyorum. Ben direkt takımın yanına gidiyorum. Takıma da şöyle bayrağımızı çekelim. Hemen şöyle yere atalım. Bizim takım arkadaşımız ölüyor. Sorry. Takım arkadaşımız sorry. Haritanın üstüne basınca oluyor arkadaşlar. sekiz karakter kaldı. Şu an ölürsem artı sekiz alıyorum. Bir kill aldığımı gösteriyor. Altında yıldızlar falan. Sadece beş oyuncu kaldı arkadaşlar. Ben de ufaktan artık başlıyorum. Gerçekten. Çok fazla güzel şey de var. Şimdi hemen cam falan basacağım. O kadar fazla şey var ki. Canımı da fullleyeyim hemen. Şöyle. Arkadaşlar. Karakter aldım hemen arkadaşımı. Hemen şöyle gidiyorum. Başkan. Arada oluyor beyler öyle şeyler ya. Sıkıntı etmeyin. Ve arkadaşlar bunun bu, bu tarz bir oyunların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlar kısmına da yapanın ilk yorum yapanın kalp atacağım ve bu altı oyundan birini yazarsa sevinirim. altı oyunu yine tekrar edeceğim arkadaşlar şimdi. Bu altı oyun arkadaşlar Risk, Basketball Arena, Among Us, Brawl Stars ve hmm, neydi? Heh, bu oyun. Bir de arkadaşlar Risk. Ee, Free Fire bir de. Bu oyunların birini ilk yazana kalp atacağım ve oyunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim.